Titrek Bacak'ın Masalı. Bir zamanlar fakir bir değirmencinin çok zeki bir kızı varmış. Değirmenci kızıyla o kadar çok övünürmüş ki bir gün krala, "Efendim, kızım o kadar zekidir ki samanı bile altına çevirebilir" demiş. Kral kızı sarayına götürmüş. Kıza içinde biraz saman ve bir çıkrık olan bir oda göstermiş. "Bunları sabaha kadar altına çevir, yoksa başın dertte" demiş. Kızcağız tek başına kalınca ağlamaya başlamış. Bu sırada içeri küçük bir adam girmiş. Küçük adam, "Eğer bu samanları senin yerine ben altına çevirirsem karşılığında bana ne verirsin?" diye sormuş. "Sana kolyemi veririm" diye yanıtlamış kız. Küçük adam bütün gece samanı işleyerek altına dönüştürmüş. Sabah olduğunda oda altın iplik doluymuş. Küçük adam ortadan kaybolmuş. Kral altınları görünce çok mutlu olmuş. Kıza daha çok samanla dolu başka bir oda göstermiş. "Bunları sabaha kadar altına çevir, yoksa başın dertte" demiş. Kral çıkar çıkmaz küçük adam gelmiş. "Eğer senin yerine bu saman yığınını altına dönüştürürsem karşılığında bana ne verirsin?" diye sormuş. Kızcağız "Yüzüğümü" diye yanıtlamış. Sabah kral gelmiş. Oda altın doluymuş. Kral çok mutlu olmuş. Ama açgözlülüğü tutmuş ve daha çok altın istemiş. Kızı daha da büyük bir odaya götürmüş. Burada daha büyük bir saman yığını varmış. "Bunları sabaha kadar altına çevirmeyi başarırsan kraliçe olacaksın" demiş. Kral kapıyı kilitledikten sonra yine küçük adam gelmiş. "Şimdi bana ne vereceksin?" diye sormuş. Kızcağız "Hiçbir şeyim kalmadı" demiş. "Kraliçe olduğunda ilk çocuğunu bana vermeye söz ver" demiş küçük adam. Kızcağız kabul etmiş. Ertesi sabah kral çok mutlu olmuş. Hemen kraliyet düğünü yapılmış ve kız kraliçe olmuş. Bir süre sonra kraliçenin ilk bebeği olmuş. Kraliçe mutluluktan uçuyormuş. Bir gün bebeğin odasında yalnız kaldığında küçük adam gelmiş. "Eğer 3 gün içinde adımı tahmin edemezsen bebeğini senden alırım" demiş. Kraliçe ertesi gün akşama kadar bildiği isimleri düşünmüş. Akşam küçük adam geldiğinde Tımbırık, Mıskırçın ya da Tombuk demiş. Küçük adam "Hayır, bilemedin" demiş ve gitmiş. Ertesi gün küçük adam yine gelmiş. "Bandilegs, Croxy ya da Boggles mı?" diye sormuş kraliçe. "Hayır, bir hakkın daha var. Sonra bebeğini alacağım" demiş küçük adam. Ertesi gün bir köylü kraliçeyi ziyarete gelmiş. "Kırda küçük bir adam gördüm. Benim adım Titrek Bacak diye şarkı söylüyordu" demiş. Akşam olduğunda küçük adama "Senin adın Titrek Bacak" demiş kraliçe. Küçük adam çok sinirlenmiş. Ayağını yere öyle sert basmış ki ayağı yere geçmiş. Sonra da sonsuza kadar ortalıktan kaybolmuş.